Evet.
Mesela diyorsunuz ki dünyaya söylerken bile dünyaya yardım etmek için gelmişim ben.
Evet.
Bunu artık e, vücut, beden, beyin kabul etmiş.
Evet.
Görev olarak da artık bunu almış ve uygulamaya başlamış. Çok güzel bir şey. Yardım etmeyenlere bir şey söyleyebilir misiniz? Sizin gibi böyle yardım eden birine hafif de bir tatlı sert mesaj e, aklıma geldi.
Vallahi
Sordum, direkt soruyorum ben.
evet, yardım bir kutsal.
Çok parası var, ekonomisi çok iyi.
Çok. Ama maalesef ki
Mesela iyi bir makamda bir şey vermekte zorlananlar var. Tabii Rabbim şöyle yardım etmeye de herkese nasip etmez.
şu anda bunu yaşıyorum, yaşıyorum. Evet.
Veren el olmak zordur. Ama ufak da bir mesaj vermekte de bence fayda var.
Demek ki e, yardımı, Allah'ın yardımı öyle bir insanlara veriyor ki o insanlar toplumda gerçekten hmm, yani nasıl diyeyim, nasıl söyleyebilirim onu? Gerçek insanlarımız, yardımsever insanlarımız gerçekten toplumda şu anda bir Türk, biz Türkler zaten yardımsever insanlarız zaten. Yardımı seven insanlarız ama öyle istiyorum ki büyük iş insanlarımız var. E, maddi yönden olanakları çok olanlar var. Ramazan'da olmasa bir şey bile, bir yardım bile etseler e, bu Ramazan'da kimse aç kalmaz.
Değil mi? Mübarek günler.
Evet, mübarek günde ne olur?
Yani dokunun, birkaç kişiyi arayın, bir şey yapın.
Şöyle bir elle dokunun onlara.
Ne güzel. Tabii, tabii.
Bir dokun, dokunmak bile bir sevap işleyin yani. Ben bunu canı gönülden istiyorum. İnşallah duyurumda duyarlar.
İnşallah.